Bu bölümde konuşacağımız konu mutasyonlar. Bu video neredeyse en önemli evrim bölümlerinden birisi olacaktır. Çünkü genetik varyasyonun tek kaynağı olan mekanizma mutasyonlardır. O zaman mutasyon nedir? Biyolojik olarak mutasyon, genomun yani genetik materyalde nükleotit sekanslarındaki değişimdir. Bu değişimlerin sebebi çok fazladır. Bu yüzden bu değişimlere yol açan sadece birkaç örneği inceleyeceğiz. Bildiğiniz üzere çoğu hücre bölünür ve çoğalır. Bölünme esnasında genetik materyali aynı oranda dağıtmak adına genetik materyal çoğaltılır ve eşit bir şekilde oluşan yeni hücrelere dağıtılmaya çalışılır. Teorikte harika gözüken bu sistem pratikte o kadar da mükemmel değildir. DNA kendini hatalarla eşler. Bu hatalar da tanımladığımız üzere mutasyonların bizzat kendileridir. Bir diğer mutasyona sebebiyet veren olay ise mayoz bölünmede gerçekleşen kromozomların olması gibi ayrılmaması olayıdır. Eğer kromozomlar eşit bir şekilde gametlere bölüştürülmezse canlılığın yapısı değişebilir. İnsanlarda en bilinen örneği Down sendromudur ve mayozda gerçekleşen hata yani mutasyon sebebiyle normalde bu canlılarda olması gereken 46 kromozom yerine 47 kromozom vardır. Turner sendromu, süper dişi, süper erkek sendromu, Patau sendromu, Edwards sendromu, Klinefelter sendromu aynı şekilde meydana gelmektedir. Ancak bunların yanı sıra bazı durumlarda bu hatalar yararlı olabilir ve anında türleşmeye bile yol açabilir. Bu olayları türleşme bölümünde daha detaylı anlatacağım. Ancak araştırmak isteyenler için otopoliploid ve allopoliploid canlılar yine bu hatalar yani mutasyonlar sonucu oluşmaktadır. Bir diğer mutasyon sebebi ise radyasyondur. Yüksek frekansa sahip ışık dalgalarına maruz kalmak DNA'da hasara yol açabilir ve bu hasarlar da aynı şekilde mutasyonun ta kendisidir. Buralardan görebileceğimiz üzere mutasyonlar random gelişen olaylardır. Canlının inisiyatifine kalan bir durum söz konusu değildir. Yani mutasyonlar sadece olur. Bir canlı istediği için mutasyon geçirmez. Eğer durum böyle olmasaydı hangi insanın Patau ya da Edwards sendromuyla doğmak isteyeceğini bir düşünün. Peki bu mutasyonların canlılar için anlamı nedir? Mutasyonlar eğer gen bölgelerinde meydana gelmezse nötr olurlar ve canlı üzerinde doğrudan hiçbir etkiye sahip olmazlar. Eğer mutasyonlar gen bölgelerinde meydana gelirse ya zararlı olurlar ya da yararlı.
Yararlı ve zararlı mutasyonların etkilerini doğal seçilim bölümünde daha detaylı açıklayacağım. Ancak genel olarak tek bir mutasyonun ne kadar etkili olabileceğini göstermek istiyorum. Sadece bir nükleotitin değişmesiyle farelerin kıllarının rengi siyaha yakın bir gri renkten bembeyaz bir renge geçebilir. Aynı şekilde orak hücreli anemi hastalığında beta zincirinin 6. pozisyonundaki glutamik asit valin ile yer değiştirir ve normal kan hücresi yerine kan hücreleri orak şeklini alır ki sonuçları çok ağırdır. Toparlamak gerekirse mutasyonlar genetik materyaldeki her türlü değişimdir. Bu değişimler aslında hatalar sonucu meydana gelir ve etkileri canlılar üzerinde nötr, zararlı ve yararlı olmak üzere 3 şekilde olabilir. Mutasyonlar sadece meydana gelir. Bir canlı istediği için mutasyon geçirmez ve mutasyon genetik varyasyonun yegane kaynağıdır.